C H P Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı ve partililer mahalle turlarına devam ediyor. Sokakta esnafın, vatandaşların sorunlarını dinleyen Başkan Sarı'nın bu kez durağı Macarlar ve Karamanlar mahalleleri oldu. İlk olarak Altı Eylül ilçesinde yer alan Macarlar Mahallesi'nde partisinin ilçe başkanı Hakan Sehirli, İl Disiplin Kurulu Sekreteri Uğur Çelikbaş ile birlikte vatandaşları dinleyen C H P İl Başkanı Serkan Sarı, bölgedeki halk ile gündeme dair karşılıklı görüş alışverişinde bulundu. Başkan Sarı, kendilerine eşlik eden mahalle muhtarı İsa Karakaya'ya da teşekkür etmeyi ihmal etmedi. C H P'li Sarı'nın sonraki durağı ise Karamanlar Mahallesi oldu. Başkan Sarı, mahalle muhtarı Adnan Tuncel'in de kendilerine eşlik etmesiyle burada da vatandaşın sesine kulak verdi. Halkın yaşadığı sorunları dinleyip çözüm önerilerini sundu. Başkan Sarı gerçekleştirdiği ziyaretlere ilişkin ise şunları söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Örgütü olarak mümkün olan her an sokakta vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Mahalle mahalle geziyor, halkımızın kapısını çalıp ne durumdalar konuşuyoruz, fikir alışverişlerinde bulunuyoruz. Bu kapsamda son olarak Altı Eylül ilçemizde Macarlar ve Karamanlar mahallelerimizi ziyaret ettik. Küçük farklılıklar olsa da sorunların geneli hem Balıkesir hem de ülkemiz genelinde aynı. Yani ekonomik. Ne yazık ki hükümetin yanlış politikaları, ısrarcı tavrı ve sorunu görmezden gelen tutumu işleri içinden daha da çıkılmaz hale getiriyor. Kimle konuştuysak, kimi dinlediysek yaşadıkları ekonomik bunalımdan, faturalardan, alışveriş yapamadıklarından bahsediyor. Vatandaş tüm bu acıya, tüm bu sancıya rağmen sabrediyor ve seçimi bekliyor. Biz de vatandaşlarımıza umutlarını kaybetmemelerini ve bu kötü yönetimden, akıl ve bilim dışı tutum sergileyen yönetimden kurtuluşun çok yakın olduğunu anlatıyoruz. Halkımız şunu bilsin ki bu zihniyet tarihin karanlığında yok olacak. Huzur, barış, refah, alım gücünün normale dönmesi çok yakın. Geliyor, gelmekte olan.